Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umutcan. Bu videomda sizlere Fiverr'da nasıl ilan verilir, nasıl iş ilanı verilir bunları göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce altta bulunan like butonuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İsterseniz videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Google'a Fiverr yazdıktan sonra karşımıza kendi sitesi çıkıyor. Ana sayfası bu şekilde arkadaşlar. Herkes kendi ilanını, iş ilanını paylaşmış. Kimisi euro kazanıyor, kimisi dolar kazanıyor ama sonuç olarak hepsi kazanıyor. Siz de bu şekilde e, ilan paylaşarak kazanabilirsiniz. Şimdi ilan paylaşmaya geçebiliriz arkadaşlar. Buradan Switch to Selling diyebilirsiniz veya profilinizden kendi profilinize tıklayınca burası çıkıyor arkadaşlar. Burada paylaştığınız ilanlar var. Ben bunu açıkçası video için yapmıştım. Siz e, Create a new gig yazıyorsunuz diyeceksiniz arkadaşlar. Buraya basacaksınız. Buradan ben e, direkt kendi ilanımı üstünden gideceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle buraya başlığımızı yazıyoruz. Ne yapmak istiyorsak, ne yaptıysak bunu yazıyoruz. Buradan kategorisini seçiyoruz arkadaşlar. Mesela nasıl desem size, logo tasarımı yaptıysanız grafik ve dizayn seçiyorsunuz. Buradan da Photoshop, Photoshop falan. Ee, ne yapıyorsunuz? Onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada ne yaptınız mesela? Arka planını mı yaptınız? Efekt mi yaptınız? Restorasyon mu yaptınız? Buradan bunu seçiyorsunuz. File format ise e, karşınızdakine ne olarak geçecek bu e, yaptığınız ürün ne olarak geçecek, bunu seçiyorsunuz. Yani JPEG mi, P D F mi, P N G mi, P S D, RAW mu, TIFF mi falan filan. Bunlar olarak bunları seçiyorsunuz arkadaşlar. E, bu ise hashtagler arkadaşlar. Hashtag gibi yani. E, yaptığınız e, ürünlerle alakalı hashtagleri sıra sıra yazacaksınız arkadaşlar. E, şimdi pricing bölümü var arkadaşlar. Burası paketlendirme. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak, durdurmak zorunda kaldım arada. Ee, videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz videoları yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Video fikirlerini yorumlarda yazın. Ben size istediğiniz tarzda videolar çekeyim arkadaşlar. Bu arada kanalımın topluluk bölümü çoktan açıldı. Buraya da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çoğunu yani az kişi beğeniyor. üç beş kişi falan. Mesela bunu yedi kişi beğenmiş de. E, normalde çok beğeni olmuyor arkadaşlar. on tane beğeni yok neredeyse. E, bu şekilde arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Pardon, videoya geçer, geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar paketlendirme bölümünde ise hem fiyatlandıracağız hem de paketlerimizi ayıracağız arkadaşlar. Sıra sıra ayıracağız. Ben şöyle yaptım. Paketlerin ismini Basic paket, Standart paket ve Premium paket olarak yaptım. Aynı normaldeki gibi yazan kısım gibi.
Şimdi paketlerimizin sıra sıra açıklamasını yapacağız. Ee, buraya kendi birinci paketimizin açıklamasını, buraya standartımızın, buraya premium paketimizin açıklamasını yapacağız. Bu, e, burayı ise arkadaşlar e, ürünü müşteriye kaç güne teslim edeceğimizi, kaç güne teslim ederiz falan. Bunu gösterecek arkadaşlar. Ee, birinci paketi iki günde, ikinci paketi iki günde, üçüncüyü de biraz zor olur diye üçüncü günde yapabilirsiniz arkadaşlar veya bir günde yapabilirsiniz hepsini. Revizyon ise arkadaşlar müşteri memnuniyeti, memnuniyetiyle alakalı. Mesela e, birinci pakette ben demişim ki müşteri beğenmezse bir tane ekstra olarak yapabilirim ücret olmadan, ücret karşılığında olmadan. İkincisinde iki, üçüncüsünde üç demişim arkadaşlar. Müşterinin benden alacağı görüntü sayısı şu şekilde arkadaşlar. Birinci pakette bir tane, ikincide üç tane, dört, e, üçüncüde de altı tane paket var arkadaşlar. altı tane görüntü vereceğiz müşteriye. Ben benim açımdan altı tane görüntü vereceğim arkadaşlar. Bunu da istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Ee, buraları kendiniz, yani mesela şu yüksek kalite diyor, yani P N G'nin yüksek kalitesini, yüksek çözünürlüğünü falan diyor arkadaşlar. Bunları kendinize göre işaretlersiniz. Burada ise fiyatlandırma arkadaşlar. Ben düşükten büyüğe doğru beş, on, on beş olarak sıraladım. Siz isterseniz on deyin, isterseniz on üç deyin. İstediğiniz fiyatlandırmayı yapacaksınız arkadaşlar. Yani basic paket düşük yapmayın. Diğerlerinin yani en düşük paket basic arkadaşlar. Oradan başlayın. Ona göre gidersiniz. Extra fast delivery diyor arkadaşlar. Burada e, paketlendir, paketlerimizi hızlı bir şekilde yapmamız için ekstra para veriyorlarsa müşteriler bir günde direkt teslim edebiliyoruz arkadaşlar. Bir gün içinde falan teslim edebiliyoruz. Bunları işaretliyor arkadaşlar. Bu şekilde burası da bu şekilde arkadaşlar. Açıklama bölümüne geçelim. Açıklama bölümünde arkadaşlar siz ne yaptıysanız, ne yapacaksanız bunları açıklayacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde açıklayacaksınız arkadaşlar. Yazı fontunu falan ayarlayabiliyorsunuz. Kalın mı olsun falan filan diye ayarlayabiliyorsunuz. Bunun açıklamasını yaptıktan sonra soru kısmına geleceğiz arkadaşlar. Soru kısmındaysa arkadaşlar Fiverr sizi uyarıyor. En az bir tane soru sormamız gerekiyor. Müşterilere soru sormamız gerekiyor arkadaşlar. Ben şöyle yazdım. Sana kim yazmalı yazdım. Siz isterseniz e, kendi ürününüzle satacağınız şeyle alakalı sorular yazabilirsiniz. Müşteri bunu cevaplayarak size geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Buradan save baş, e, basıyorum tekrardan. Şimdiki bölümümüz ise galeri arkadaşlar. E, galeriye şuradan browse diyerek yaptığımız şeyleri e, direkt e, yükleyebiliyoruz. İsterseniz e, ses kaydı yükleyebiliyorsunuz, P D F yükleyebiliyorsunuz ya da bir video yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar e, ürün, ürünümüzü yapmak burada sona erdi. E, buradan ben Save Preview her neyse işte ona bastım. Ürünümü görebiliyorum arkadaşlar. Şu an ürünümü görebiliyorum. Bu şekilde ekstra delivery falan bunları gösteriyor. Burada e, hashtagler arkadaşlar, tagler. Burada fiyatlandırma bu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yaptığımız açıklama var. Mesela bunu internette reklamını yapabiliyorsunuz. Bunu e, share your gig falan filan. Bundan bastıktan sonra WhatsApp'ta, Twitter'da, LinkedIn'de, Facebook'ta paylaşabiliyorsunuz. İsterseniz kendi internet siteniz varsa oraya da yapıştırabiliyorsunuz. Copy link diyerek falan filan. Bu şekilde arkadaşlar, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir müşteri geldiğinde size bir, bir tane daha video e, göstereceğim, çekeceğim daha doğrusu. Sizin de bilginiz olacak arkadaşlar. İyi günler, iyi akşamlar.